Evet. Yeniden karşınızdayım Fork Road'la. Hiçbir düzeni olmayan salak saçma kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Sen ölmedin mi ya? E biz senin cenazene geldik.
Ve oyunumuzu başlatıyorum. Güzel bir korku oyunu olacağını tahmin ediyorum. Birazcık oynadım zaten, yaklaşık 2 dakika kadar. Hiçbir korkutucu unsur bulamadım 2 dakika içerisinde.
Bazı gecelerde düşer ya hayalin pencere.
Ama bakacağız. Tamam. Hızlı koşma yok, zıplama yok. Olur, oynayalım. Evet. Nasıl bir oyun oynayacağız acaba? Biraz titreşim oldu sanki buralarda. Tamam. Harika, basit bir şeyle başladım. Olur. Türkçe çeviriyi de kim yaptıysa helal olsun, mükemmel yapmış. Evet, matematik dehası geliyor şimdi.
Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz.
8 çarpı 7 hocam 56. Buradan eksi 8 geliyor. 56'dan 8 çıkarınca da 48 ediyor. Bakalım, tamam, 48.
Bu genç kim?
Evet. Matematik mükemmel ötesi yahu. İyi işte, şimdi farklı bir şey deneyelim. Tamam, deneyelim. Kapılar açılıyor, kapanıyor. Zaten bu kapılarla ilgili derdimizi hepiniz biliyorsunuz. Bir telefon. Tamam, sağda solda bir şey yok. Basalım.
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya.
Anan arvadınız. Uf, bir daha bu kadar yüksek sesle hiçbir oyun oynamayacağım ya. <laughs> Kaç kez telefon çal... Ne? Evet, mükemmel çeviri. Kaç kez telefon çaldı mı? Telefon çaldı. Kaç kez çaldı? Sallayacağım. 7 diyeceğim. Bu abla burada biraz kırıldı gibi oldu ama aynı bana benziyor.
Kim olmazsa olmasın bizim için bir şey fark etmez artık. Ama biz bu yaşadıklarımızı kendimizi nasıl ifade edeceğiz? Nasıl anlatacağız biz bunu?
Devam edelim. Devam edelim. Tamam, 6'ya gideriz o zaman. Devam, devam, devam. Devam, devam, devam. Devam, devam. Bir şeyler dedim. Çal hadi çal. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9.
6, evet. Evet. Büyük an 7. Tamam, 7 çaldı. Biraz önce 7 dedim ya ben sana. Bak tövbe tövbe. 7 dedik kardeşim biz. 7 7. Bayağı bir level var gibi duruyor. Bakalım. Bu ne? Sağımıza solumuza bir bakalım da. Kim bu? Napolyon mu?
Cahil Ertem!
Tanımıyorum da. Napolyon'a benziyor ama. Köpek. Ablam güzel. Tamam. Sakallı abi. Bu da Napolyon'a benziyor. Tövbe. <laughs> Kılıç ne? Kişi nedir? İtabıt ne?
Baba.
<laughs> Mükemmel bir şey. Bıçaklama kılıç demek istiyorum. Bıçaklama kılıç gayet mantıklı geldi.
Geceler kara tren, geceler.
Sonuçta bir kılıç, bıçaklama kılıcı. Kılıçlama bıçağı. Bakalım. Tam olarak tamam, yakın ama değil. Okey. Okey. Yine resim. Resimde acaba yine o abimiz çıkacak mı? Korkunçlu abi. Basalım. Çıktı. Şu ses yüksekliği beni bitirecek. Pala.
Sadece ölüler görür.
Doğru mu? Tamam, devam edelim. Haydi bakalım palası. Palla palla. Ben de kafayı yedim, ne yaptım bilmiyorum artık hadi. Daha fazla zor değil. Gelsin abi. Yapıştır gelsin. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Anam. Ne oluyor? Ne kırıldı? Sanırım kalbim kırıldı.
Oturdum düşündüm.
Hadi bakayım. Bismillah. Ne bu? Merhaba. Cam kırılmış. Sağa gösteriyor. Gidelim. Abla bir şey yapma, gözünü seveyim bak. Cam kırığı. Evet. Tıklayabileceğim herhangi bir şey var. Ananı ne oluyor lan?
Geç. Geç kapıdan geç. Sağa gitmemden bahsediyorsan. Aa, o ne be? Tamam. Pumpkin mapkin bir şeyler. Oha! Oha!
Ama oha ya! Oha! Ohannes ya! Vay babayın!
Nereden bileyim lan? Saymayacağım ya. Zaten illaki iki tane seçtiriyorsun bize sen. Bu ne? Dokunabiliyorum ama. Dokunamıyorum. Hala dokunamıyorum. Aman! Kaç. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Ne dedik? 99 mu dedik önce? Koş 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 koş. Ne bu? Bal kabağı gününüz kutlu olsun. Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun ya. İyi, en azından doğru bilmişim, güzel. Bismillah. Ne olur bir şey çıkmasın karşıma, ne olur. Ne bu? Pipo. Doğru mu? Tamam, aldım pipomu, yaktım. Ne? Sigara içiyor musun? Şu an evet. Biraz kötü yanıyor gibi ama. İçiyorum tabii ki sigara. Neden? Yani şu an sigara gerçekten... Ananı! Hayır hayır! Of! <laughs> Niye dayak yedim ben şimdi? <laughs> Tamam anladım. Çok fazla sigara dedik. Sigara sağlığa zararlıdır. İçmeyin arkadaşlar. Direkt çıkışa gitsem. Abi sen... Oku göremedim. Demek ki buradan gideceğiz. Tamam, hiçbir şey elime almadan direkt gidiyorum buradan o zaman. Açılmıyor da. Acaba Pipo'yu gelip ağzında da yer yok. Neyse bakalım. Pipo'yu al abi şunu. Tamamdır, hadi Allah. Ananı. <laughs> Ne dediydik? Sigara içiyor musunuz? Hayır, içmiyorum. Merhabalar. Sigara içmiyorum kesinlikle. Kamu spotumuz güzel oldu. <clears throat> Devam ediyoruz. Deprem. Deprem lan.
8.2! 8.2!
Ne oluyor? Aa! <laughs> Çok yavaş. Ne yapacağım? Kapıyı açıp bir bekleyeyim biraz. Yani zaten yavaş. Ama hızlı koşamıyorum ki zaten. Kapı kapanma. Ha, geri gel. Açılmıyor. Ne yapacağım şimdi? Kapı açılmıyor ki zaten. Yine geliyor. Yine geliyor. Yine geliyor. Koş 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 koş. Koş çizgi. Koş kapı. Aman. Of. Tamam, artık gidebilirim sanırım. Ne oluyor? Ne oluyor? Geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel. Ödüm koptu.
Kardeşim bir yürümeye çalışıyorum lanet olası koridorda. Dümdüz yürümek istiyorum sadece, tamam mı? Kaç lazer var? Sanırım 7 idi ya. Yani saymadım ama. Bismillah. Geçelim. Geçelim, geçelim, geçelim. 7 lazer demek istiyorum. Doğru mu? Neymiş? Yeterince parlak olduğunu söyleyebilirim. Tamam, ne parlak da lazer. Yine mi lazer çıkacak yoksa şey mi çıkacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aa. Hızlı koşmak ilerleme sağlar. Ama hızlı koşamıyorum ki. Koşturmuyorsun. O ne? Sanki bunun içinden böyle bir şeyler fırlarmış gibimsi bir ifade var. Eğer sandık ise bu. Bir sandık değil. Sandık. Ne bu? Fotoğraf makinesi. Ne yapacağım buna? Bu ne? Tamam, bir gideyim. Soru işareti. Ne yani? Burada da bir soru işareti var. Aha, çektim. Ananı! Kaç! Kaç! Ne? Renk nedir? Son flash'ın. Siyan mavi demek istiyorum ama abi ne olur beni kesme. Ne olur beni kesme. Tamam. Yani mavi herhalde. Güzel fotoğraf çıktı. Teşekkür ederim. Devam edelim. O ne? Birisi geçiyor. O zaman sola gitmeyeceğim kesinlikle de. Gözlerin rengi ne? Yuh! Nereden bileyim? Ha, benim mi? Kahverengi. Ya abinin geçtiği yoldan onun da mı gözleri kahverengi acaba? Dur. <laughs> Abi. Tamam, burada bir şey yok gibi. Ne olur arkamdan bir şey gelmesin. Bismillah. Hadi bakalım. Bu sefer biraz daha yakından bakan. Yok yok, hayır hayır, kesinlikle bakmak istemiyorum.
Aman aman aman. Pu, pu. Aman aman. Eşeğden hayır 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 asla asla.
Eğer abiyi soruyorsan hayır, bakmak kesinlikle istemiyorum. Kesinlikle istemiyorum yakından falan bakmak. Anam. Hayır. Ananı. <laughs> Tamam, kırmızı. Kırmızı. Gözleri kırmızı. Gözleri kırmızı. Yeşil. Kırmızı. Kırmızı. Kesinlikle kırmızı. Sonraki. Sonraki. Tamam. Gayet net bir iletişim kuruyor duvarlar benimle.
Bu sefer ne var? Orada bir şeyler yok gibi sanki de acaba karşıma bir şey mi çıkacak? Ha. Ananas olmalı mı? Pizzaya eklenir mi? <laughs> A1 Türkçe. Hiç dil bilmeyen adam. Ananas olmalı mı? Pizzaya eklenir mi? Yani ananas olmamalı ya. İtalyanlar çok karşı çıkıyor falan filan falan filan. O yüzden. Ananas sülaleniz. Ah. Tamam olsun. Olsun, ananassız pizza mı olur lan? İtalyanlar nereden bilecek pizzayı, onlar da yapmış olsa da kardeşim. Yani ananas olmalıdır, pizzaya da eklenmelidir. Of. Kesinlikle ananas olmalıdır, pizzaya eklenmelidir. Olmalıdır. Ananas. Ya yeter yeter. Koşuyorum zaten, koşuyorum. Koşuyorum, hayır hayır. Eklenmemeli. Eklenmemeli pizzaya, hiçbir şey eklenmemeli. Abi yardım edin. Hayır, eklenmemeli pizza falan. Of. <laughs> Ne olur pizzasına da başlayacağım şimdi, ananasına da başlayacağım. Aslı olmayacak bu soruda huzurlu olun. Ne? Ya bu oyunu kim çevirdi arkadaş? Kim çevirdi bu oyunu? Ay. Yürümeye korkar oldum. Asla ne? Bu huzurlu olun. Huzurluyum. Çok huzurluyum. Huzur benim göbek adım. Huzur. Bu kocaman bir şey mi var orada? Gözleri çünkü şey gibi. Kırmızı bir ışık. Karanlıktan korkuyor musun? Evet. Evet. Yok yok, korkmuyorum. Korkmuyorum. Karanlıktan korkar mıyım lan hiç? Yani biraz cesur olmak lazım kardeşim. Karanlıktan asla korkma. Asla. Asla korkmam karanlıktan. Korkmam ya karanlıktan. Aç kapıyı lan. Korkmuyorum lan karanlıktan. Kapıdan korkarım demedim. Karanlıktan korkarım dedim kardeşim. Evet. Aydınlatma güç kaynağı. Bir sürü hizmet. Ne? Hizmet dışıdır. Aydınlatma. Oo. Oo, aydınlatma güç kaynağı. Tamam. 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 Güç kaynağı hizmet dışıdır. Hiç umurumda değil. Dümdüz yürüyeceğim. Kaçmak yok lan. Kaçmak yok. Şimdi arkanda biri var. Yo. Yok burada. Ananın! Of. <laughs> Ne? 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 Açlık ne? Açık mı? Ağzı açık mı? Hayır değildi canım. Ağzı açık değildi. Gördüm onu. Değildi ağzı açık falan değil mi? Yani inşallah değildir ağzı açık falan. Ağzı açık mıydı? Değildi ya ağzı.
Ağzı açık değildi. Açık değildi. Ben bu oyunu nasıl bitireceğim? Aa, burada bir... Ne bu? Son yemek mi bu? Ne bu? Nasıl garip bir şey. Önünüzdeki zorluklara hazırlıklı olun. Hazırım lan zaten. Anam. Ya kapıyı ben mi açsam acaba? Hani ben kapıyı kendim açsam olmaz mı? Daha mantıklı gibi. Aç lan kapıyı. <clears throat> Tamam. Hadi kim ne geliyorsa gelsin. Gel abi. Gel abi. Artık alıştık ya. Aa, alıştık artık. Alıştık. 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 Ne bu? Buton. Evet. Bir şey mi oluyor? Buton. Bastım. Evet. Bir daha bastım. Bu güzel. Aa yok. Işık gitti yine. Bas tekrardan. Basamıyorum. Bastım. Ananı. Diyorum niye arkaya gidemiyorum ben de. Kaç zombi gördün? Bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 falan olsa 6, 5. Bence 5. Bence 5 hocam. Yani bana göre 5. O kadar da zor değil, değil mi? Yani tabii hiç alakası bile yok kardeşim. Yani oyundan korkan... Yani şu oyundan korkulur mu hiç ya? Şu oyundan hiç korkulur mu hiç? Arkamı dönmek istemiyorum. Arkama asla dönmek istemiyorum. Evet, merhabalar. Ben geri geri gideyim de biraz. Eller bir şeyler. Ananı! <laughs> Evet. Ne oldu? 2 el vardı. Kaç tane el izi var? 12, 11. 12 lan. 12 olsun kardeşim. 12. 2 tane de bizim yüzümüze çıktı. 12 diyorum. Yeter. Bu oyun beni perişan etti kardeşim. 20 dakikadır etmediğini bırakmadım biz. Derin bir nefes al tekrar gel. Hadi bismillah hemen koş. Başla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ya da al silahı sık kafama abi. Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Oy. Kaç tane el var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Göremedim, 11 diyeceğim. 11 yeter. 11 kardeşim ya. Hadi bak hiçbir şey yok, gördün mü? 11'miş herhalde yani. 11'dir yani. Bence kesinlikle yapabilirsin. Daha fazla zorluk istedin. Hiç umurumda değil. Zorluk morluk hak getire. Yürü lan. Yürü. Yerde ne oldu falan umurumda değil. Ne ses çıkıyormuş. Bana ne lan? Ne bu? Selamun aleyküm. Kesin üstüme atlarsın sen benim. Onu kim öldürdü? Sol mu sağ mı? Soldaki öldürmüştü. Ananı. Kesin bu öldürdü lan. Sen mi öldürdün abi? Abiciğim bir şey konuşup gel lan buraya. Seni söylüyorum. Sen öldürdün. Gel. Sen kesinlikle sen öldürdün. Sağdaki öldürdü. Yeter.
Hadi öldürmüş mü? Suç mahallini araştırın. Araştıralım kardeşim. Gel. Dedektif de olurum. Hiç sıkıntı yok. Korkmuyorum zaten. Kim ne yapıyorsa yapsın. Hadi bakalım. Bak korkmadım. Gördün mü? Hiçbir şeyim yok. Gördüm. Bak bu kadar basit. Onu kim öldürdü? Soldaki öldürdü. Gel lan buraya. Ananı gelme. Gelme. <laughs> Gelme. O zaman sağdaki öldürdü. Ya ha ma bilmem ne. Sol abi. Yeter. Bu sefer de soldaki öldürdü diyorum. Yeter. Bak kapıdan geçmek istemiyorum artık. Yeter. Ya bu bulmacanın da şeyi çıktı hocam be. Sen öldürdün lan. Gel buraya. Sen öldürdün. Sen.
Çocuk diyor ki bu lavuk kim?
Hadi bir hareket yap. Yani yok, adam yok. Ortada kimse yok. Hacı seni kim öldürdü ya? Bu adam kendini öldürdü. Bence. Ha. Şimdi sağa git. Tamam gidelim. Ananı. <laughs> Sağa gideceğim yeter. Gidiyorum. Gidiyorum, sağa gidiyorum. Sağa gittim. Hadi bakalım. Evet. Sherlock Holmes kadar iyisin. Ha doğru, 5 kere denemekten sonra. Gel lan. Bu kafama çarpacağını düşünmüyorum ben bunu. Hadi gidelim. Televizyon. Tamam, izlemek çok bayılırım. Çok severim. Aç lan. Aç lan bir film. Aç hadi. Hah. Aç film aç. Arkamda bir şey mi geliyor? Allah kaç. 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 Soldan geç hemen. Geç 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 geç. Başarınız yeni bir kilometre... Neyi? Başarınız yeni bir kilometre taşıdır. Ha Türkçen bu kadar kötüyken bir de tutup da burada şey gibi deyim atasözü bir şeyler bir şeyler saçma sapan. Vallahi son... Gel lan buraya. Gel gel. Gel artık kafayı kırdım. Gel dümdüz yürüyeceğim. Bak korkanın... <clears throat> Yeter yani. Korkmuyorum lan. Ne var yerde? Umurumda değil. Sağa git. Ne var sağda? Yok burada bir şey. Git abi. Bundan sonra korkunun üzerine yürüyorum. Ah yok bir şey. Sola gidiyorum. Geldim lan. Hah ne var? Burada hiçbir şey yok. Yürüyorum lan. Hah ne var burada? Masa var. Masanın üzerinde ne var? Hah büyücü de olduk. Evet. Nedir bu? <laughs> Aman. <laughs> Hangi elini kaybetti? Yuh. Selamünaleyküm. Yani hangi elini? El mi kaybetti bir de? Diyorsun buradan sol elini kaybetti kardeşim. Kaybettiyse kaybetti. Bana ne? Bir seviye daha geçildi. Son göründü. Bence buraya kadar yeterli ya. Buraya kadar gayet yeterli. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet diliyorum. Hoşçakalın.